Merhaba Merve, hoş geldiniz. Her yönüyle zorlu ama bir o kadar da tatminkar bir süreci geride bıraktık. Şimdi sıra işin en keyifli kısmında, konuşacağımız çok fazla şey var. Puan ve sıralamanızdan başlayalım isterseniz. Mayıs 2023'te bizimle başladığınızda bazal deneme netleriniz neydi? Hangi puanla başladınız? Şimdi kaç puanla ve hangi sıralamayla süreci noktaladınız?
Mayıs 2023'te 2022 Nisan TUS'unu çözmüştü ilk baştan. O zamanki puanımız takribi olarak 54-55 civarlarındaydı. Sıralama olarak tabii ki de hesaplayamadık. Ama şu anki puanım 68.9 ve sıralamam 558. Ben puanımdan memnunum. <laughs>
Başarınızdan ötürü sizi gönülden tebrik ediyoruz. Başarı malum buzdağının görünen kısmı, bir de bu buzdağının görünmeyen kısmı var. Biz bugün aslında bu röportajda bu görünmeyen kısmı göstermeyi hedefliyoruz. Ayrıca sizin hikayeniz çok da merak ediliyor. Dilerseniz tıp fakültesi hayatınızdan başlayabiliriz. Hangi fakülte mezunusunuz, kaç yılında mezun oldunuz?
Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi 2016 mezunuyum. Ortalama bir öğrenciydim. Komite sınavlarına çalışırdım. 5. ve 6. sınıfta TUS dershanesine gidip kitap doldurdum ve daha sonrasında 2016'da TUS'a girdim.
Peki tıp fakültesi yıllarınızdan bahseder misiniz? Öğrencilik hayatınız nasıl geçmişti? Bir de bugünden o günlere baktığınızda farklı yapardım dediğiniz şeyler nelerdi?
Evet, şöyle tıp fakültesi yıllarında sadece işte komite sınavlarına gerçekten disiplinli bir şekilde çalışıyordum. Ama çok inefektif bir çalışmaymış. Şimdi onu anlıyorum aslında. Keşke o yıllarıma geri dönüp birazcık daha şimdiki deneyimlerimle birlikte geçmişe gitmek gibi bir klişe söz var ya, onu yaşamak isterdim. Daha çok okulun önemini anlamış olurdum. Aslında tüm vizitlere katılıyordum, tüm derslere katılıyordum ama bir şeyler hep eksikmiş. Yani bu hocamızla tanıştıktan sonrasında daha iyi bunu anlamış oldum. Bilgiyi zerk etmek, bilgiyi böyle difüze etmek, vücudunuzda o bilgiyi hissetmek diye bir sürekli hocamızın tekrarladığı bir söz vardı. Ki bununla alakalı da zaten videoları da var, öğrenme deneyimiyle alakalı. Keşke bu deneyimleri tıp fakültesi yıllarında yaşamış olsaydım muhtemelen o tıp fakültesi yılları benim için bu kadar zorlu geçmezdi diye tahmin ediyorum. Çünkü benim için her sınava hazırlanmak işkence gibiydi. O bilgiyi öğrenmek, her şeyi böyle ezber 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 gibi değerlendiriyoruz. Ama aslında o kadar da ezber değilmiş. Yani onu söz benim çok hoşuma gitmişti. O vücudunuzun içerisinde hissedip zerk etmesi bilginin aslında onun üzerine başka başka şeyler koyup ve devamını getirmek işi daha çok kolaylaştırıyormuş. Bunu daha sonrasında anlamış oldum. Ve tabii ki de o 5. 6. sınıfta işte TUS dershanesine gittim, TUS kitaplarını doldurdum, işte bir sürü yapılabilecek her türlü şeyi yaptım ama istediğim başarıyı çok fazla sağlayamamıştım. Keşke bu bilgilerimle birlikte tıp fakültesini tekrardan okuyabilmiş olsam. Gençlik geri gelmiyor. <laughs>
Mezuniyet sonrası döneminize bakalım isterseniz. Öykünüz o kadar farklı tecrübelerle dolu ki birçok meslektaşımıza ışık olacağına eminim. Mesela 2017 yılında yine bizimle hazırlandınız. Hatta o dönem radyoloji asistanlığına yerleştiniz.
Evet.
O dönemki deneyimlerinizi, asistanlık sürecinizi anlatabilir misiniz bizlere?
Evet tabii. O dönem işte radyolojiyi çok istiyordum ki o dönemde çok popüler branşlarından bir tanesiydi ve radyoloji olmazsa olmazdı benim için. Hem çalışma koşullarının rahatlığını hep duyuyordum asistan abilerimizden, ablalarımızdan. Hem de birazcık böyle bir trend oluyor ya bazen işte böyle işte en popüler branş işte ben tamam ben başarılı olup işte radyolojiye gideceğim diye değerlendiriyorduk. Neyse periferde bir yer yazdım. Hatta o dönemdeyken periferdeki ilk 2-3 ayında hocamızı tekrardan aradım. Hocam işte ben tekrardan acaba sınava girsem mi diye. Çünkü periferin zorluğunu bilmiyordum. Ankara'dan mezundum. Hoca sayısı belliydi, asistan sayısı belliydi. Eğitim belli bir seviyedeydi. Perifere gidince biraz bocaladım. Ama hocamız da o zaman işte demişti ki birazcık daha bir bak, deneyimli ona göre. Tabii ben rahat durmadım. 2 sene kadar bunu idare ettim. Ama bir tane asistan vardı sadece bölümümde. Nöbet sayısı çok fazlaydı ve eğitim çok yeterli değildi. Seminerler hazırlanmıyordu falan. Hani onun kendi konseptinde bazı şeyleri vardı. Ve daha sonra ben şu iznimde Almanya'da staj ayarladım kendime. Frankfurt'ta Goethe Üniversitesi'nde. Almanya'daki eğitim sistemi çok hoşuma gitti. Dedim ki tamam ben burada kendimi çok güzel geliştirebilirim. Periferde olmayan işte çok şeyler var falan. Ve dolayısıyla ondan sonra Almanya'ya gitmek için istifa ettim.
Çok farklı tecrübeler demiştik. Az önce Almanya'ya gittiğinizden bahsettiniz. Asistanlığınızı bırakarak Almanya'ya gitmişsiniz. Malum son dönemlerin en popüler kültürlerinden biri de yurt dışında hekimlik. Almanya'da neler yaşadınız? Almanya'da hekimlik konusundaki düşünceleriniz nelerdir?
Evet, bu aslında çok başlı başına bir konu. O zaman hem buradaki eğitim sisteminin yeterli olmadığını düşünüyordum. Hem de Almanya hani böyle yurt dışındaki hekimlik çok cazip hale getiriyor, işte reklamlarda çıkıyor falan. İstifa edip Almanya'ya gitme kararı aldım. Buna yönelik Goethe'nin 2 sertifikasını aldım. Telkin Fachsprachprüfung diye uzmanlık gerektiren Almanca tıbbi dil sertifikalarını aldım. Ama tabii o zamanlar bana Almanya'daki zorluklardan hiç bahsetmemişlerdi. Sadece işin reklam bölümünde işte şöyle Almanya Türk hekimlerini bekliyor falan gibi böyle her yerde yazıyor. Ama işin aslı asla öyle değilmiş. Bütün belgelerimi hazırladım, sınava girdim ama bir belirsizliğin içerisindeydim. Denklik için işte başvurularımı bulundum. Meğersem Almanya'da bürokratik süreçler inanılmaz şekilde yavaş ilerliyormuş. Ben işin açıkçası Türkiye'de işlerin birazcık daha bu kadar yavaş ilerlediğini düşünüyordum ama Almanya bu konuda başlı başına her şeyin mektupla sirküle olduğu bir yer. Ve iş bulmak da hiç o kadar kolay bir şey değil. Yani Almanya bize kucak açmıyor maalesef. <laughs> Dolayısıyla 2 yıl kadar orada kaldım ya da 2 yıla yakın bir süre işte kaldım. Küçük bir iş deneyimim de oldu ve eğitim olarak da çok yeterli olduğunu da düşünmüyorum. Ben periferden gittim. Periferde daha fazla şey öğrendiğimi fark ettim Almanya'ya gidince. Burada biraz medikal bir konu olacak ama hani akut löseminin tiplerini bizim tıp fakültesi 3. sınıfında bilmeyen insan yoktur.
Evet.
Ama ben burada akut löseminin tiplerini, alt tiplerini söylediğim zaman böyle asistan olan, radyolojideki asistan olan birisi sen ne kadar zekisin, bunu nasıl hatırlarsın falan gibi böyle bir tepki verdi ve AML M3 yani hani herkesin bildiği bir şey.
Evet.
Ama maalesef Almanya'da eğitimin de iyi olmadığını anladım ve ondan sonra ailem de sağ olsun bu konuda bana çok destek oldu.
İki bir seçenek sundular. Ya dediler ki Almanya'daki sürecini devam ettir, biz tamam arkandayız, ya da Türkiye'ye gel. Ben de işin açıkçası Türkiye'yi seçtim. Çünkü en azından belli bir sınav var. Yılda 2 defa alıyor.
Kesinlikle.
Çalışanı çalıştığı kadar, emek verdiği kadar karşılığını alabileceği bir sınav.
Evet.
Belirsizlik yok. O yüzden işin açıkçası Türkiye'ye geri dönmeyi tercih ettim. Yurdumu seviyorum. <laughs>
Almanya'dan dönüş ve yeni başlangıcınıza gelecek olursak Mayıs 2023'te bize ulaştığınızda neler yapıldı?
Mayıs 2023'te ilk TUS ofisi aramıştım. Daha öncesinde de çalışmış olduğumuzdan dolayı. Ama bir yandan tabii çekincelerim de vardı. 6 yılın sonunda işte tekrardan TUS'a gireceğim.
Evet.
Birazcık utanç da var tabii, işte yaptığımı başaramadığım gibi bir hissiyatı da yaratmıştı. Ve daha sonrasında dedim ki tekrardan TUS'a hazırlanayım. Hocamızı aradım. Sağ olsun o da yardımcı oldu, kabul etti benimle çalışmayı. Ve akabinde biz 2022 TUS'unu çözmüştük. Nisan TUS'unu çözmüştük. 55 puan gibi bir puan almıştık. Ve daha sonrasında kişiye özel program hazırlanmıştı. Bana da program hazırlandı. İlk başta ben TUS dershanesine yazılayım diye düşünmüştüm. Hatta bütün işte TUS konu kitaplarının hepsini almaya gidecektim. Ve daha sonrasında hocamız dedi ki tüm TUS sorular üzerinden gideceğiz. Tabii bir öncekinde böyle değildi. Acaba dedim hani hocam nasıl yapar mıyız falan, ama yok yani yaparız. Ve gerçekten daha denetlenilebilir olduğundan dolayı benim için çok eğlenceliydi. Sorular üzerinden konuyu anlayabileceğimi düşünmüyordum ama çok efektif oldu. Çünkü her çözemediğimiz sorunun üzerinden ben hocamıza soruyordum ve diyordum ki hani bu soruyu ben denetleyemiyorum. Yani bu sorudaki ana maddeyi anlayamıyorum. Bana bu konuda yardımcı olur musunuz? Ha, bunu anlayamadım da nasıl anlıyorum? Çünkü o kadar çok varyantı geliyor ki soruların. Ben bunu hiç anlamamıştım daha önceki TUS deneyimlerimde. O varyantların hepsini çözemiyorum. Yani ve aynı kalıpları çözemiyorum. Demek ki burada bir defekt var.
Evet.
Ve bizim bu defekti çözmemiz lazım bir şekilde. Kendi denetleyebilir olduklarımı kendim denetliyordum. Denetleyemez olduklarımızı hocamıza soruyordum. Hocamız işte yardımcı oluyordu. Daha sonrasında tüm TUS kitaplarını çözdükten sonra bir daha bütün TUS soruları üzerinden konuya devam ediyorduk. Ve yine işin garibine bakın ki aslında yani kendiniz de çok açık bir şekilde görüyorsunuz. Ben tüm TUS sorularını çözerken yapamadığım soruların aynılarını yine yapamıyorum. Hani ve bunu artık bir yerde kırmamız gerekiyor.
Evet.
Tekrarlaya tekrarlaya ama böyle kitap tekrarı gibi değil. İşte daha öncesindeki 2016'daki işte TUS çalışma sürecindeyken işte 10 tane konu tekrarı yaptım falan. Yani inanın o benim tüm TUS'ları çözdüğüm dönemdeki yaptığım ve akabindeki subchapter tekrarlarımla birlikte yani ben en azından kendimi öyle diye hissediyorum. 20 tane tekrara bedel gibi değerlendiriyorum. Daha sonrasındaki tüm TUS'ları da çözdükten sonrasında bir daha aynı şekilde geri dönüyoruz. Hocamızla birlikte tartışıyoruz. Ha, tamam bu artık yapılabilir. Ama tabii bunu ders ders olarak planladık. Yani işte klinik derslerde birazcık daha bu şekilde giderken temel derslerin ezber kısmı diye demeyeyim. Ezber diye bir şey yok bu mental flow akışında öğrenme deneyimi. Her dersin kendine özgü farklı öğrenme metotları vardı. Farmakolojide farklı bir metot denedik, biyokimyada farklı bir metot denedik ve şu an bile tamam böyle ilk başta bir bocalarım ama bir iki tane baktıktan sonrasında o geriye hemen geliyor refleks olarak. Yani refleks haline oturtmak gibi diyorum artık ben buna. Öyle çok Güzeldi gerçekten. Benim için en eğlenceli çalışmaydı diyebilirim.
Çok güzel. Peki bahsetmiştiniz her derste kendine özel olarak ilerledik, ders ders planladık diye. TUS takip sistemi sizin için nasıl geçti? O kısmı biraz daha açabilir misiniz? Yani verim aldığınızı düşünüyorum fazlasıyla.
Evet.
O süreçten biraz daha bahsedebilir misiniz?
Yani şöyle, hocamızın difüzyon videoları vardı. Daha öncesinde çekmiş olduğu.
Hı hı.
Difüzyon kelimesi gerçekten de o difüzyon gibi. Vücudunuzun her tarafına zerk ediyor, işliyor.
Hı hı.
Ve onu hissediyorsunuz. O öğrenme deneyimini hissediyorsunuz.
Evet.
İşin garibi ben 32 yaşındayım. Yaşımızı söylemek yoktu ama 32 yaşındayım.
<chuckles>
Ben böyle bir deneyimle daha öncesinde çok fazla karşılaşmadım. Keşke işte bu bilgilerimle, bu deneyimlerimle birlikte tıp fakültesini tekrardan okumuş olsaydım muhtemelen şu an birazcık daha iyi durumda olabilirdim.
Hı hı.
Yani yaşı yok diyorum öğrenmenin de. Bunu hayatımın diğer alanlarına da tabii entegre ettim.
Kesinlikle. Hı hı.
Sadece TUS için değil. Hatta işin tatlı bir yanı da şöyle, benim erkek kardeşim de tıp fakültesi 4. sınıftan.
Hı hı.
Onunla birlikte de bu deneyimi daha erken tatmış olduk. Hiç unutmuyorum, genel cerrahi sınavındaydı. Onların hocaların, yani normalde genel cerrahi birazcık daha zor diye geçiyor onların fakültesinde.
Evet.
Ama onunla da yine aynı öğrenme metoduyla birlikte gittiğimiz zaman her sorunun altında bundan başka daha neler sorulabilir?
Hı hı.
İşte A, B, C, D diye değil ya da işte D doğru cevap, tamam bunu öğrendim gibi değil. A şıkkından neden sorulmuş bu sorunun yanlış olarak?
Hı hı.
B şıkkı neden sorulmuş? İşte bu soruların varyantları daha neler olabilir? Bunu soran mentalite başka daha neler sorabilir gibi düşündüğümden dolayı hatta çalışırken erkek kardeşime de diyordum ki genel cerrahi işte sorular üzerinden bakarken bak bunda şimdi bunu sorabilirler haberin olsun diye söylüyordum ve bir baktık gerçekten de en malin hocalardan girmiş olmasına rağmen çocuk sınavı geçti.
Hı hı. Hı hı.
Ben kendi deneyimimden şöyle bir örnek vereyim. Bu metotla birlikte gittiğimizden dolayı normalde mikrobiyoloji çok ezber bir ders ve hani bence en sıkıcı derslerden bir tanesi olabilir diye düşünüyorum.
Evet. Kesinlikle. <chuckles> Kesinlikle.
Ama 2023'te bir tane bir soru vardı. Hatta şu an bu Voges-Proskauer testiyle alakalıydı.
Hı hı.
2023'ün Nisan'ındaydı. Ben kendi kendime artık böyle şey, sadece soru çözmüyoruz ya, onun varyantlarını da türetiyoruz.
Hı hı. Evet.
Şıklar üzerinden neler sorulabilecek olduğunu da değerlendiriyoruz. Hocamıza da söylemiştim. Bence bu test sorulabilir sanki, hani bir önceki TUS'un en çok kaçan sorularından bir tanesi bu da hani sorulabilir gibi geldi dedim.
Hı hı.
Ve tak önüme 2023'ün Eylül'ünde bu test sorusu geldi. Yani hani bunu artık böyle sadece sözde kalmadı, deneyimlemiş oldum.
Evet.
Artık kafamdan ben böyle düşünüyordum. İşte burada bu soru sorulur mu? Ben hoca olmuş olsam bunu sorar mıyım gibi oluyordu. Ve bunu erkek kardeşimle birlikte yaşadık.
Hı hı.
Beraber vizit attık gerektiği yerde, kendi kendimize hasta olmayan yerlerde de.
<chuckles>
Öyle eğlenceli hale getirdik ve erkek kardeşim de şu an çok mutlu. Ben de mutluyum.
Ne güzel. Eylül 2023 TUS'unda kaç puan aldınız diye sorsak?
Eylül 2023'te 1865. oldum.
Hı hı.
67.5 olması lazımdı. Daha çok hani sıralama endeksli artık bu sınavlar, zorluklar değişiyor.
Evet.
O zaman için puanımdan yine memnundum. Hocamıza da hatta danıştım. Ben hani 2,5 ay gibi sürede 55'ten 67,5'a çıkmıştım.
Hı hı.
Ve tabii bu sürede hem Almanya'dan döndüm, sosyal işte gereklilikler de vardı. Bir tane işte doktor arkadaşımın yanında part-time günlük 2-3 saat çalışıyordum. Hem cep harçlığımı çıkartmam gerekiyordu. Bir yandan işte kütüphaneye gidiyordum. Dedim ki ben bu 2,5 ayda aslında güzel çalışmışım.
Evet.
Allah şükürler olsun deyip puanımla tercih yapmayı planlamıştım. Ama ben Almanya'daki B2 sertifikamın, Almanca sertifikamın geçerli olduğunu biliyordum. ÖSYM'de o şekilde de yazıyordu.
Evet.
Tercih butonu açılınca tercih yapamazsın diye çıkınca tercih yapamayacağımı anladım ve tekrar tabii ki de hocamı aradım. Hocam ben tercih yapamıyorum, ne yapalım diye. Sonra tekrardan çalışmaya başladık hocamızla.
Yani aslında Eylül 2023 TUS'unda gayet makul bir puan almanıza rağmen tercih yapmama sebebiniz bu dil problemi mi diyebiliriz, yoksa hedeflediğiniz daha farklı bir bölüm mü vardı? Onun için mi tekrar kalmak istediniz?
Aslında şöyle, yine tekrardan o dili halletmek için bana bir 15 gün süre vermişlerdi. Ama işin açıkçası ben de TUS çalışmayı sevdiğimden dolayı çok da vazgeçesim gelmedi. Dedim ki madem hani bu kadar 2,5 ayda bunu yaptıysak, birileri de başka yerlere de güzel puanlar değer yapabildiyse ben de neden yapamayayım diye. Dedim ki normal başka bir dil sınavına girmek yerine dedim ki yok dili bekleyeyim, hem de TUS çalışmak için bahane olsun. <laughs>
<laughs> Çok iyi. Sınavdan sonra direkt kütüphaneye gidip çalışmak istediğinizden bahsetmiştiniz. Bu bize her ne kadar tanıdık gelse de birçok insana kulağa çok farklı geliyor gerçekten. Bu başarı sürecinde kullandığınız öğrenme yöntemlerinden, özellikle Mental Flow'dan biraz daha bahsedebilir misiniz?
Evet, şöyle, hocamızın bir tane sözü vardı. Benim çok hoşuma gitmişti. Böyle Almanya'da da daha çok böyle kötü şeylerle işte sosyal endikasyonlardan dolayı da birazcık zaten dönmüştüm. Ve insan ilişkilerine baktığım zaman da hiçbir emeğin karşılığını çok net bir şekilde bulunmuyor. Ama hocamız demiş ki ders çalışmak hani öyle bir şey değil.
Evet.
Orada ne kadar çok emek verirsen o kadar çok alırsın. Ama ben daha önceki deneyimlerimden sonra ne kadar ders çalışırsam çalışayım, çünkü komite sınavlarında çok çalışıyordum ama istediğim başarıyı elde edemiyordum. Ve o bana bir böyle bir şey yaparsanız da daha sonra karşılık bulamayınca böyle bir isteksizlik gelir ya.
Evet, bir umutsuzluk hissi oluyor insanda.
Evet, öyle diye hissetmiştim ve dolayısıyla TUS hani benim için bir işkenceydi. Fakat daha sonrasında TUS'a çalışırken hocamız demiş ki bak ders çalışmak öyle bir şey değil. TUS, ders ve seninle aranda olan bir şey. Ve oraya dışarıdan hiçbir faktör yok. Yani sen ne kadar emek verirsen o kadarını buluyorsun ve gerçekten de bu sosyal yaşamlarda, sosyal ikili ilişkilerde olmuş olsun hiçbir şekilde karşımıza böyle bir şey iş çıkmıyor. Ama TUS çalışmak öyle bir şey değil. Gerçekten de öyle. Sen ne kadar çok kendini verirsen, kendini ne kadar çok öğrenmeye endekslersen ve o işte kendini hissedersen o kadar çok karşılık buluyorsun ve bu muhteşem bir şey, muhteşem bir deneyim yani. Ama tabii bunu yaşamayan çok zor anlıyor. Bana da bunu başka birisi hani söylemiş olsa çok ütopik gelirdi.
Evet.
Hani iyi tam inek falan herhalde öyle derdi <laughs> muhtemelen.
<laughs>
Hani şey kendi aramızda öyle diye konuşurduk.
Evet.
Ama öyle bir şey değilmiş ve dolayısıyla dedim ki ben tekrar işte TUS'u bıraktıktan sonra TUS'u hani çalıştım artık tam kazandım ama canım tekrardan çalışmak istiyor. Bir yandan da bahane bulmaya çalışıyorum. Yani tam aldık artık hani bir puan ama hani hatta şimdi bile içimdeki TUS'a girme isteği kaybol kaybol diyorum yani.
Evet.
<laughs>
Bir kere daha bir.
Bir aynen izin alabilsem ailemden bir kere daha deneyeceğim ama işte o zor.
<chuckles>
Sonra kütüphaneye işte tekrardan gittim. Sabah kalkıyorum çok güzel.
Hı hı.
Yani Uludağ Üniversitesi'nin kütüphanesine gidiyordum.
Evet.
Gerçekten ortamı da çok iyi. Orada tekrardan işte çalışmaya başladık ve aynı böyle karşılığını bulabildiğim bir şekilde, emek verdiğim şekilde o daha önceden işte bahsetmiş olduğum A, B, C, D üzerinden ve daha sonrasında sizin tahmin ettiğiniz sorular çıkınca insana da bir özgüven geliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ha, ben de galiba biliyorum, yapabiliyorum bu işi falan oluyorsunuz.
Tabii. Bir de böyle şey ben de soru tutturabilmişim hissiyatı gerçekten çok gurur verici bir şey olsa gerek.
<laughs> Aynen, aynen. Aynen. İşte öyle olunca tekrardan işte bu sürece başladık. Ama bir de tabii şu da var. Şimdi teori bilgileri var. Bir yandan hani böyle tamam öğreniyorsunuz ama böyle kafada oturmayan şeyler de oluyor.
Hı hı.
Mesela santral venöz kateter. Hani onun böyle şeyleri, sayıları falan böyle artmış oluyor ama bunu klinik anlamda kafaya mesela oturtamıyoruz.
Evet.
Onun için de hocamızın çok güzel difüzyon videoları vardı. Onları izledim.
Hı hı.
Ve böyle klinikle teorinin vuku bulmuş hali böyle. Ben de gerçi biraz şimdi eski Türkçe konuşuyorum yaşımdan <laughs> dolayı ama hani böyle şey görünür hale gelmiş olan ne diyeyim nesnemsi, yani size daha görünür, somutlaştırılmış oluyor.
Ay, estağfurullah. Evet.
Soyut bilgi oturmuş oluyor ve onunla birlikte daha kalıcı hale getirmiş oluyoruz.
Hı hı.
Çünkü bu öğrenme deneyiminde de yani görsel olmuyorsa işitsel, işitsel olmuyorsa işte dokunsal, bütün hafızamızın elimize gelen her şeyi deniyoruz.
Yazarak.
Yani elimizde ne varsa done olarak her şeyi.
Hı hı.
Ha bir tane böyle şey ilaç isimleri zaten hani bu biyolojik ajanlar bilhassa hani beni çok zorlamışlar da.
Evet. Gerçekten farmakoloji.
Yani çok çok fecaat bir şeydi. 24 saat onlara çalıştığımı biliyorum. Yani böyle sürekli artık öğreneyim bunları diye falan. Ve ikinci TUS'umda hiç bakmadım. Ve farmakolojiden netim gerçekten bence iyiydi. Ben iyi olduğunu düşünüyorum en azından. <laughs> Ve ikinci TUS'umuza çalışırken o ilk TUS'umda çalıştıklarım o kadar çok aklımda kalmış ki bir daha çalışmaya gerek kalmadım.
Hı hı. Evet.
Hani çünkü o artık refleks olarak geri gelmiş yani.
Çok iyi. Hı hı.
Çok farklı bir şeydi.
O zaman siz bu TUS sürecinde difüzyon videolarını gerçekten her gün izlediniz diyebilir miyiz yani?
Yani şöyle ikinci tekrar bile attım diyebiliriz. Ama böyle şeydi, yemek yerken boş boş hani duracağıma kulaklığı takıyordum.
Hı hı.
Bir yandan zaten hani ses alışık olduğum bir seste, her hafta <laughs> ritmik olarak dinlediğim bir seste sürekli böyle hocamızla konuşup ve ders analizi yapmışım gibi de hissediyordu.
Evet.
O da beni tabii bir alert ediyordu. Hani evet şimdi hocaya işte söyleyeceğim bu hafta falan diye.
Evet.
Yani öyle güzel geçti. Son 3 hafta düzgün hani böyle, çünkü bir de İngilizce vardı bu sırada.
Hı hı. Evet.
Günlük 2 saat falan da İngilizce vermem lazımdı. Çünkü İngilizceyi unutmuştum Almancadan dolayı. Tekrar İngilizce işte kursuna başladım. Bu sırada işte yine günlük 2 saat bir doktor arkadaşımın yanında çalışıyordum işte part time.
Hı hı.
Son 3 haftamı tam düzgün bir şekilde kapandık diyebilirim. Çok da güzeldi.
O zaman siz TUS süreciyle birlikte aynı zamanda dil sürecini de yürüttünüz ve iki sınava rağmen çok güzel bir başarı elde etmişsiniz.
Evet. Teşekkür ederim.
Haftalar ve aylar süren bu emek işte tam olarak bu soruyu sormak içindi. Biz cevabınızı çok iyi biliyoruz ama hangi bölüm ve hangi şehir diye sorsak?
Şöyle, ailemin yanında kalmak istiyorum. O yüzden Bursa'yı seçiyorum. <laughs> Ama tabii ki de yani bölüm için biraz iki arada kaldım gibi. Bir yandan işte böyle cerrahinin verdiği zorluklar var. Bir yandan işte böyle dahili bilimlerde de işte acaba yapabilir miyim, yapamaz mıyım korkusu da var. O yüzden ya göz ya derma diyorum. <laughs> Bakalım kısmet. <laughs> Sonuçları hep birlikte mutlu olarak değerlendiririz.
İkisi de birbirinden güzel branşlar ve Bursalı bütün tanıdıklarım Bursa'ya çok aşık insanlar.
Evet.
O yüzden asla Bursa'yı bırakmak istemiyorlar. <laughs> Siz de bırakmak istemiyormuşsunuz.
Evet.
Umarım istedikleriniz olur diyeyim.
İnşallah.
Tüm sorularımızı içtenlikle yanıtladığınız için çok teşekkür ederiz. Anlattıklarınızdan anladığımız kadarıyla gerçekten çok verimli ve çok samimi, güzel ilerleyen bir süreç olmuş sizler için. Son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mı? Biz öğrencilerine, meslektaşlarınıza vermek istediğiniz tavsiyeler var mı? Sizi dinliyoruz. Başarınızı çok tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim. Ben öncelikli olarak aileme ve TUS OFFICE ailesine çok çok teşekkür ederim. Her konuda çok çok destek oldular. Yani bazen ağladık, bazen işte beraber güldük, skorlarımızdan memnun kaldık. O yüzden onlara teşekkür etmek isterim ilk başta. Sonrasında da tüm öğrencilere de işin açıkçası hocamızın anlatmak istediği o mental flow eğitimiyle alakalı birazcık daha fikir sahibi olmalarını önerebilirim. Çünkü onu yaşamayan gerçekten çok zor anlıyor ve ben işin açıkçası çok pişmanım. Bu deneyimleri keşke 20'li yaşlarda yakalamış olsaydım şu an gerçekten daha mutlu olabilirdim. Hani bu sadece TUS için değil, hayatın her alanı için bu şekilde yaparlarsa daha iyi olur.
Çok olurdu.
Tüm öğrencilere ve kardeşime bunu tavsiye ediyorum. Bu kadar.
Tavsiyeleriniz için çok teşekkür ederiz. Bütün sorularımızı yanıtladığınız için de çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.